Bir zamanlar Cemal adında sevimli bir çocuk yaşardı. Cemal'in en büyük hayali gökyüzünde uçmaktı. Her gün pencerenin önünde oturur, gökyüzüne bakar ve kendi kendine kanatları olmadan bulutların arasında süzülmeyi hayal ederdi. Bir sabah Cemal en sevdiği oyuncaklarıyla oynarken gökyüzündeki kuşları izlemeye başladı. Kuşlar gökyüzünde özgürce uçuyordu. Cemal de bir gün böyle uçmak istiyordu. Kanatları olmadan uçmayı nasıl başarabileceğini merak ediyordu. O gün akşam Cemal yatağına uzandığında gözleri yavaşça kapanmaya başladı ve derin bir uykuya daldı. İşte o an Cemal'in rüyası başladı. Rüyasında Cemal gökyüzüne yükseldi ve kendi kendine uçma yeteneğini keşfetti. Kanatları olmadan sadece düşünerek ve hayal ederek gökyüzüne doğru süzülmeye başladı. Gökyüzünde süzülürken Cemal ilk olarak bulutların üstünden geçmeye başladı. Etrafındaki yıldızların parıltısını fark etti. Her bir yıldız gece gökyüzünde birer küçük ışık noktası gibi parlıyordu. Cemal, yıldızlara yaklaşarak onların parıltısını yakından gördü. Gökyüzünde uçarak muhteşem bir manzara gördü. Rengarenk bulutlar gökyüzünde çeşitli şekillerde süzülüyordu. Cemal, bulutların arasından geçerken bazen büyük bir deniz dalgası gibi, bazen de bir dağ silüeti gibi görünüyordu. Cemal, bulutların arasından süzülürken rengarenk bir gökkuşağı gördü ve hemen ona doğru yöneldi. Gökkuşağına ulaştığında üzerinde dans etmeye başladı. Cemal, gökkuşağının üzerine yaklaşarak orada rengarenk balıklarla dans etti. Balıklar gökkuşağının renklerine uyum sağlayarak hareket ediyordu. Cemal, balıklarla birlikte dans ederken gökyüzünde ne kadar özgür olduğunu hissetmişti. Gökkuşağında geçirdiği süre Cemal'in gökyüzü macerasının en güzel anıydı. Sonunda Cemal gökyüzünde yeterince gezdi ve yavaşça eve dönmeye karar verdi. Uçarken kendini nazikçe yatağına geri bırakıldı ve Cemal tatlı bir uykuya daldı. Gözlerini açtığında rüyasının sadece bir hayal olmadığını biliyordu. İçinde bir umut ve mutluluk taşıyarak gökyüzünde uçmanın bir gün gerçek olacağına inandı ve böylece Cemal'in gökyüzü macerası sona erdi. Cemal her zaman gökyüzüne bakarken bir gün tekrar uçacağına dair umudunu koruyarak uyandı. Cemal'in gökyüzü macerası ona hayatında büyük bir umut ve sevgi katmış oldu.